Delta Motovlog'dan herkese merhabalar. Bugün 8 Aralık Pazar. Esad rejimi düştü. Dolar 35 lira, benzinin litresi 45 lira ve biz size Yamaha MT125'i inceliyoruz. Neden? Çünkü siz abone olun diye ve videoyu beğenin diye. Şaka bir yana arkadaşlar, Civan kardeşim Instagram'dan bana ulaştı. Abi benim MT125'im var. Bunun da çok fazla incelemesi yok Türkiye'de. İstiyorsan getireyim bir gün sana incele dedi, sağ olsun. Çok teşekkür ederim. Kameranın arkasında o da. Sizin de varsa böyle motosikletleriniz bana Instagram'dan yazın, inceleyelim, çekelim. Herkes bilgilensin arkadaşlar. Şimdi hazırsanız bu gençlerin sevgilisi, aşkı, A1 sınıfının böyle en çok hayal kurulan motosikletlerinden biri olan Yamaha MT125'i inceleyelim. Öncelikle ben tasarımla başlamak istiyorum. Her motosiklette olduğu gibi. Bir defa tasarım zaten mükemmel. O yüzden gençlerin sevgilisi. Çok güzel ön farlar var. Çift göz şeklinde 41 mm kalın ters teleskopik süspansiyonlar var. Arkaya doğru sivri bir kuyruğu var. Genel olarak motosiklet güzel. Deposu falan kastı. Güzel. Böyle oturunca kavrayabiliyorsunuz. Motosiklet enli gözüküyor. Arkada 140'lık lastikle beraber motosiklet çok büyük bir cc, 250 cc gibi falan gözüküyor arkadaşlar. O yüzden tasarımda puan oldukça iyi. Ben tasarım olarak 10 üzerinden 8 falan veriyorum motosiklete. Tasarımdan sonra motor bloğuna gelelim. 125 cc'lik tek silindirli 6 vitesli sıvı soğutmalı bir blok var arkadaşlar ve bu üstten tek egzantrikli, yani soç bir motor var üzerinde. 15 beygir güç üretirken 12 Nm gibi de yüksek bir tork üretiyor. 125 cc sınıfında oldukça iddialı veriler veren bu blok ortalama 150 km süratlere, 140 km süratlere kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Bunun sebebi de şu: 6 vitesli bir şanzıman koymuşlar ama 5 ve 6. vitesi oldukça uzun tutmuşlar. Yani bu 140-150 gibi süratlere yokuş aşağı meyilli yollarda ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama onun haricinde ben sürdüğümde sürüş hissiyatı olarak da tork açısından 12 Nm'yi dolu dolu veriyor. Yani 200 cc'lik bir motora yakın bir hızlanma ivmelenmesi var. Bu beni oldukça şaşırttı üzerindeki 140 tabanlı geniş lastiklere rağmen. Yeni başlayan kardeşlerimizi oldukça tatmin edecek bir güç var. Yani bir süre sonra işte 125'lerde genelde olunan şey şudur. Bir ay sonra arkadaşlar sıkılırsınız. Artık o güç size yetmez. Ama bu 200 cc hacme yakın bir güç ürettiği için rampalarda yokuş yukarı iki kişilik sürüşlerde sizi çok fazla üzmez. Motor bloğundan sonra göstergeye gelelim. Burada 5 inçlik TFT renkli bir ekran kullanmışlar arkadaşlar. 6 vites var burada. Vites göstergesini görünce onu gördüm direkt. Niye 6. viteste koydunuz oğlum motoru buraya? Şaka yaptım, şaka. Çok güzel söyledim ama inandırıcı oldu. <laughs> Şimdi burada vites göstergesini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Motor sıcaklığını görebiliyorsunuz. Traction kontrol açıp kapatabiliyorsunuz. Saati, yakıt tüketimini, ortalamayı falan görebiliyorsunuz. Dolu dolu bir göstergesi var. Yeni başlayacak adam için her şeyi buraya koymuşlar. Daha fazlasını, yani rüzgarın yönünü göremiyorsunuz. Ona da ihtiyacınız yok yani zaten. Onun haricinde ekstradan MyRide uygulaması var. Telefonunuza uygulamayı indirip işte telefonunuza gelen aramaydı, çağrıydı, bunları ekranda görebiliyorsunuz. Detayını göremiyorsunuz. Sadece işte bildirim şeklinde arama geldi, mesaj geldi şeklinde görebiliyorsunuz.
Ayrıca uygulamadan işte yine tüketimi, yakıt tüketimini görebiliyorsunuz. Motoru ne kadar yatırdığınızı görebiliyorsunuz. İşte hızınızı, son hızınızı falan görebiliyorsunuz. Ekstradan bildiğim kadarıyla işte arıza marza varsa onu da uygulamada, telefon uygulamasında görebiliyorsun. Göstergenin arasında burada bir menü tuşu var. Komütatörlere gelelim hemen onun ardından. Burada işte menü tuşu var. Göstergenin içinde böyle gezebiliyorsun yukarı aşağı. Çok hoş bir hissiyatı var. Yakıt tüketimi arasında falan gezebiliyorsun. Kill switch'imiz var. Sol tarafta kornamız, uzun kısa selektörümüz ve sinyalimiz var. Yalnız burada benim tilt olduğum bir şey var. Sürüşte de sürekli başıma geldi. Kornayı sinyalin üzerine koymuşlar. Genelde nedir? Korna altında olur sinyalin. Ben her sinyal vereceğimde kornaya bastım yolda. Onu sevmedim açıkçası. Onun niye böyle bir fantezi arıyorlar firmalar bilmiyorum. Abi universal, hepsi aynı olsun. Gözünüzü seveyim. Yani yarın bir gün vitesi sağ tarafa falan da almaya başlarlar bunlar bu gidişle. Lütfen bunlara standart olsun. Herkes aynı şeyi kullansın. Yalnız bir eksi burada yazacağım ben. Dörtlü flaşörü göremiyorum. Dörtlü flaşör yok değil mi motor acaba? Dörtlü flaşör olsa daha hoş olurmuş. Dörtlü flaşör demişken sinyallere de bir değinelim. Orada da bir eksi. Eksilerden bir gidelim. Halojen ampul sinyal kullanmışlar. Onun haricinde ön far, arka far, bunların hepsi led. Maliyetten kaçınmış diyorlar da ya zaten 230.000 TL bir liste fiyatı var. Hani 125'likler arasındaki en pahalı motosiklet diyebiliriz. O aralarda bir yerde bu motosiklet. Bu motosikleti alacak adam zaten parasal açısından bir düşüncesi yoktur. Ben kaliteli bir motosiklet alayım, güvenli bir motosiklet alayım, parasını ise vereyim diye alıyor bu adamlar. Buraya led koy kardeş, 5000 lira daha verir adam, led kullanır. 10.000 daha koy verir, led. Şimdi bu adam gitsin bunun orijinal ampulünü söktürsün, led mi taktırsın yani? Yan sanayi led far mı taktırsın, sinyal mi taktırsın? Bu da bir eksi benim açımdan. Orada iki tane eksi var motosikletle ilgili. Yani bu kadar şey kadı kızında da olur arkadaşlar. Onun haricinde 10 litre bir deposu var. Kaslı bir deposu var demiştik. 142 kilogram dolu ağırlığı. Hani depo full, yağ, mayo, suyu hepsi dahil 142 kilogram bir ağırlığı var. O da yine A1 sınıfı için, yeni başlayacak arkadaşlar için güzel bir avantaj. Hafif bir motosiklet, kaldırdın, düşürdün, kaldırdın, çektin falan, her konuda seni zorlamaz. 810 mm bir sele yüksekliği var. Bu biraz handikap. Boyu kısa olan arkadaşlara sıkıntı yaratabilir. Yüksek bir sele yüksekliği var yani. 810 milim ortalama, benim boyum 1.83, ben tam bastım ama 1.76 boyun altındaki arkadaşlar da sıkıntı yaratabilir. Bilginiz olsun. Onun haricinde ön sele orta sertlikte, sert arasında sert. Sürücü selesi sert. Artçı selesi ona göre bana bir tık daha yumuşak geldi. Manitalarınız falan o konuda rahat eder. Bir de geniş bu işte 250 SR, 250 NK'larda manitaların en çok şikayetçi olduğu şey selenin, artçı selesinin küçük olması. Bunda öyle bir sıkıntı yaşamazlar. Geniş, poposu büyük arkadaşlar problem yaşamazlar. Onun haricinde şöyle bir bakıyorum, tasarımla, süspansiyonlarla ilgili değinmediğimiz bir şey var mı? Yok, süspansiyonlara değinmedik. Oradan devam edelim. Manetler ayarlı değil bu arada. Ben bir ayarlı olmasını isterdim manetlerin açıkçası. Yeni başlayan segmentte o da önemli. Kadın motosiklet sürücüleri de oluyor. Onların eller biraz küçük olduğu için bu manetlerde biraz zorlanabiliyorlar. Keşke ayarlı manetler olsaymış. Süspansiyonlara gelelim. Süspansiyonları biraz sert arkadaşlar. Ama tabii kaliteli süspansiyonlar var burada. Önde 41 mm'lik upside down, yani ters teleskopik süspansiyon kullanmışlar. Arkada da monoşok süspansiyon kullanmışlar.
Bu süspansiyonların sert olması virajda daha oturaklı olmasını sağlıyor. Zaten ters teleskopun en önemli avantajlarından biri de o. Virajda daha istikrarlı, daha kararlı oluyor ters teleskop süspansiyonlar. Ardından lastiklere geçeceğim süspansiyonlardan sonra viraj demişken arkada 140'lık bir lastik kullanmışlar. 250 segmentinde kullanılan bir lastik. Michelin'in lastiğini kullanmışlar. Önde 110 değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam Civan. Önde de 100'lük, 110'luk değil 100'lük bir lastik kullanmışlar arkadaşlar. Yalnız Michelin lastikler var motosiklette. Bu da güzel bir avantaj. Yeni başlayacak arkadaşlar işte lastik masrafı falan olmayacak. Çok daha güvenli kullanacaklar. Frenlere gelelim. Önde 292 mm'lik bir disk kullanmışlar. Bunlar radyal kaliper var bu arada ön tarafta. Radyal kaliper gayet güzel sıkıyor. Yani ön frene ben bayıldım. Arka fren de güzel. Arka frende dozajlı kullandığınızda gayet etki. Zaten ön arka ABS'de mevcut. Onun haricinde ekstradan traction kontrol de koymuşlar motosiklete. İşte yeni başlayacak arkadaşlar yağmurlu havalarda ya da su birikintisinden geçtiğinde ani gaz açmalarında motorun hacminin bir önemi yok. Hani scooter'la bile birçok kurye arkadaşımızın başına gelen bir olay bu. Traction kontrol yoktur. Çok kaygan bir zeminden geçiyorsundur. Ani gaz açtığında o arka teker ön tekere gelir. Amele sümüğü gibi yere yapışırsın. Yeni başlayan arkadaşlar bunun bilincinde olmayabilir. Bu yüzden adamlar buraya traction kontrol de koymuşlar. Bazı arkadaşlar da 125 cc traction kontrol ne gerek var? Abi ıslak zeminde lazım olabiliyor ve bu motosikletin müşterisi belli. Yeni başlayacak adam bununla öğrenecek her şeyi. Bununla edinecek tecrübeli. Kazayı da bununla görecek. Güzel sürüşü de bununla görecek. Düşe kalka bununla her şeyi öğrenecek. Traction kontrolün olması bence güzel bir avantaj. Onun haricinde tok bir sesi var. Sesi benim hoşuma gitti. Biraz da böyle benim duyduğum bir ince bir çok hafif gelen bir tribün sesi gibi bir ses var motorda. Böyle üfleme sesi gibi bir ses var. Ama bu üfleme sesi siz alamıyorsunuzdur bu sesi muhtemelen benim mikrofondan dolayı. Benim mikrofon dış sesleri almıyor. Sürücüsüne güzel bir hissiyat yaşatıyor. Yamaha'nın sitesinde görmüştüm ben. VVE teknolojisi mi diyorlar ne? Torkunu arttırmak için önden alınan havayı direkt motorun içine veriyorlarmış. Öyle bir teknoloji var. Sanırsam onunla alakalı bir ses olabilir. Sesi de benim hoşuma gitti açıkçası. Ve bu sayede torku gerçekten dediğim gibi 125'liklerde genelde böyle gariban olur. Gitmez falan. Yani bunu da böyle yaptık falan derler. Bu ama 200 cc'lere kafa tutabilecek bir makine. Onu açıkça size söyleyebilirim. Güzel yapmışlar aletlerini. Motor teknolojisi zaten Yamaha'nın biliyoruz. 250'de de lider adamlar. 125'lerde oraya oynuyorlar. Onun haricinde şöyle bir bakıyorum, değinmeyi unuttuğumuz bir şey var mı? Civan, benim söylemeyi unuttum. Senin aklına gelen bir şey var mı kardeşim? Peki senin sevmediğin bir özelliği var mı? Benim değinmediğim bu ampuller, dörtlü flaşör haricinde. Yani onların haricinde benim söylediklerim haricinde bir şey yok. Bu arada kaliperler Nissin marka kaliper kullanmışlar adamlar. Kaliperleri de kaliteli kullanmışlar. Evet, MT125 bu kadardı arkadaşlar. Sonuç olarak paket böyle. Ben şimdi bir ailelere bir tavsiyede bulunacağım. Yeni başlayacak işte gençlere motosiklet alacak ailelerine ya da aile ikna etme konusunda sorular olan arkadaşlar için direkt burası aileler için. Şu an ailelerinize konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi gençlere bu motorları alıyorsunuz, ondan sonra kaza <laughs> yapıyorlar diyorlar ya.
Abi gençlere böyle anası babası motosiklet alıyor. Sonra kaza oluyor işte. Abim trafik canavarısınız siz.
Hayır, öyle bir şey söylemeyeceğim. Eğer bütçeniz varsa ve çocuğunuz motosiklet istiyorsa 125'lik bir motosiklet alırsınız genelde zaten başlangıç segmenti olduğu için.
Size tavsiyem bütçeniz varsa bu aleti almanız. Neden derseniz güvenlik çok önemli bir defa. Çocuklarınızın da tabii ekipman takması, gençler ekipmansız gezmeyeceksiniz. Dizliklerinizi falan. Bak biz bile dizliğimizle mizliğimizle ekipmanla geziyoruz. Elimizden geldiğince motor botumuz yok. Gittik işte. Bak işte askeri bot, gerçi görmüyorsunuzdur siz ama askeri bot kullanıyoruz. Tüm ekipmanınızı takacaksınız. Ailelere de şöyle bir tavsiye veriyorum. Eğer bütçede zorluk yaşamıyorsanız bu alet çok uygun. Gerçekten fiyat olarak yüksek, tuzlu. Ama yarın bir gün bu çocuk bu motoru satacak. Rahatlıkla satabilir Yamaha olduğu için. Sorun yaşatmaz. ABS'si var. Kaliteli lastikleri var. Ve traction kontrolü var. Yani yeni başlayacak adam için güvenlik açısından hemen hemen gerekli olan, hatta fazlasını adamlar koymuşlar. O yüzden eğer bütçeniz yetiyorsa size tavsiyem, o çocuk o motoru illa alacaktır, kafaya koyduğudur. Çok da inatlaşmayın çünkü inat yapınca aileler bu sefer tam tersi tepiyor. Çocuk daha çok istiyor. Çünkü engel olan şey insanoğlu doğasında vardır. Arasında engel varsa o ona bir daha çekici gelir. O yüzden öyle bir şeyler düşünüyorsanız bu alete bakabilirsiniz. Bütçesi olan aileler için söylüyorum. Motosiklete geri dönersek, sen genç kardeşim ya da işte motosiklete başlayacak orta yaşlı, hiç yaş fark etmez kardeşim. Güvenli bir motosiklet istiyorsan, yarın bir gün ben kolay satayım diyorsan, kalite istediğim, premium istediğim diyorsan MT125 senlik bir motosiklet. Son olarak fiyatını söyleyeceğim. 230.000 TL. Bu da bir eksi bence. Fiyat yüksek. Şu an ekonomik krizde olduğumuz için fiyatı bize yüksek geliyor olabilir. Doğru. Yurt dışında bu motosikletler çok daha kolay alınabiliyor arkadaşlar. Bunu da söylemek zorundayım. Evet, fiyatı bir tık tuzlu. 125'lik bir motosiklet için. Ama dolu mu? Özellikleri var mı? Var. Evet, Delta Motovlog'dan bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ücretsiz bir şekilde beğenip abone olabiliyorsunuz. Onu da ekleyeyim. Para falan istemiyor sizden. Oradan bir tık abone ol, bir tık da beğen. Başka bir şey beklentimiz yok yani. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.